Tütü maşallah. Maşallah. 40 kere maşallah. Maşallah. Değmedi nazarla. Maazallah. Pıh tütü maşallah. Pıh tütü maşallah. Maşallah. 40 kere maşallah.
La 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 dondurma dondurma la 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 dondurma la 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 la.
Bebiko kızım çok konuşma. Düşeceksin şimdi.
Anneciğim o kadar uzun zaman olmuş ki dondurma yemeyeli. Keşke hiç yaz bitmese. Hep yaz gelse de şıpır şıpır ya bisküvi hep dondurma yesek. Ay Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah bütün duaları okuyorum enter. Ya anne. Anne çok korkunç bir tane kadın gördüm anne.
Bana bak küçük kız. Sen ne dediğinin farkında mısın? Hanım hanım sen bu kızına hiç terbiye öğretmedin mi? Hanımefendi ne diyorsunuz? O daha 1 yaşında. Onunla düzgün konuşun. Daha hiçbir şey öğrenmedi ki. Hiçbir şey öğrenmedi belli zaten. Edepsiz edepsiz tavırlarından hiçbir şey öğretmedin kadın da çocuğuna.
Anne bana neden böyle diyor ki? Hanım hanım ben sana ne yaptım?
Bana bak edepsiz kız. Hemen buradan git. Yoksa seni küçük bir fareye dönüştüreceğim.
Neden ben gidiyormuşum ayrıca? Gitmesi gereken birisi varsa o da sensin.
Sen gününü görürsün küçük çocuk. Tongulaman da, şongulaman da, tagaman da, hongulaman da. Kızım kızım ne oldu? Kalk ayağa hemen.
Anne, o kötü kadın bana galiba bir şey yaptı. Onun yüzünden yere düştüm. O kötü insan. Anne, hayatta hep böyle kötü insanlar olacak mı? Dünya böyle kötü insanlarla mı dolu yoksa?
Bu okulun pizzalarına bayılıyorum ya. Bol sucuklu hem de bol kaşarlı.
Ya ne demezsin. Ben de kolasına bayılıyorum ama ben zaten kolayı hep kutusuyla yerim değil mi kanka? Bir şey söyleyeceğim sana ya. Şurada bir tane çocuk var galiba seni kesiyor sabahtan beri. Eline koluna hareketlerine baksana. Sanırım yeni gelmiş. Bir gidip tanışmaya ne dersin? Çok yakışırsınız hep. Senin için mor giymiş galiba.
Kanka ayrıca ben hiç güzel değilim ki, sen daha güzelsin.
Onunla tanışmaya ne dersin? Belli ki bizden utanıyor. Selam, benim adım Bebiko. Bu da arkadaşım Eylül. Senin adın ne?
Aa, merhaba Bebiko. Benim adım Can. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Ne kadar güzel bir ismin varmış. Bu okula yeni mi geldin? Seni ilk defa görüyorum burada.
Evet, yeni geldim sayılır. Aslında yazın taşınmıştık buraya ama babam bu okula gelmemi istedi. Sen ne zamandır geliyorsun bu okula?
Ben doğduğumdan beri bu okula geliyorum. Okulumu çok seviyorum. Eğer istersen sana burayı tanıtabilirim.
Aslında fena olmaz. Sizin gibi tatlı kızlarla okulu gezmeyi çok isterim. İsterseniz bundan önce bir buluşma planı yaparım. Ne dersiniz kızlar? Birlikte takılır bir şeyler içeriz.
Aa, teşekkür ederim ama ben maalesef birlikte takılıp bir şeyler içemem seninle. Babam duyarsa çok kızar. Benim babam çok sinirli bir insan. Eylül, sen camda kahve içmeyi ister misin kanka?
Kanka biz bugün kız kıza parti yapacaktık ama pijama partisi.
Ya bak gördün mü? Kız kıza pijama partisi yapacakmışız.
Aman be, gelmezseniz gelmeyin. Sanki size kaldım.
Oha oha, ne yaptın be? Edepsiz. Allah kahretsin, midem bulandı, kusacağım şimdi şuraya. <laughs>
Bebiko, anlamıyor musun kızım? Ben ağlayayım diyorum sana. Benim sevgilim böyle pijama falan giyemez.
Ya Berkecan, sen kafayı mı yedin ya? Ne giyebilirim ben bu sıcak havada, kafayı mı yedin? Çuvalla mı gezeceğim? Kafayı yemişsin sen. Yeter artık, ne istiyorsun benden? Ayrıca benim sevdiğim çocuk benimle giydiğime karışamaz, tamam mı? Kendine gel.
Bana bak. Zaten geçen gün Emir'in sana bakışlarını gördüm. Ne yapıyorsun lan sen? Yoksa beni Emir'le mi aldatıyorsun?
Ya Berkecan, ben seni niye Emir'le aldatayım ya? Emir beni sevse zaten ben seninle şimdiye kadar durur muydum? Delirtme beni Berkecan. Hemen git buradan. Yoksa gerçekten çok kötü olacak. Bana nasıl olur da böyle şeyler söyleyebilirsin sen?
Demek öyle ha. Senin sevgilin senin hayatına karışamaz öyle mi? Ben de senin doğum günün için sana hediye almıştım ama sen hiçbir şey hak etmiyormuşsun. Şimdi ne yaparsan yap, ne giyersen giy ama sakın bir daha beni sakın arama Bebiko.
Ya bir dakika. Ya Berkecan, gitmeseydin keşke. Öyle demek istememiştim. Dur.
Alo aşkım, kaymağım, balım, böceğim, ballı lokmam, fıstığım, balım, çöreğim, bir tanem. Ayrıldım Bebiko'dan, ayrıldım. <laughs> Artık istediğimiz gibi gezip tozup eğlenebileceğiz. Sen hiç merak etme bebişim. Hadi öptüm seni. Hoşça kal.
İnanamıyorum sana Berkecan. Nasıl olur da bana bunu yaparsın? Demek her şey yalan daha. Senin bana olan sevgin her şey yalan mıydı? İnanamıyorum. İnanamıyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir? Berkecan, bana bunu nasıl yaparsın?
Kanka ne oldu, ne oldu? Niye ağlıyorsun gene?
İnanabiliyor musun? Berkecan beni aldatıyormuş. Bana böyle bir şey nasıl yapar? Halbuki ben onun için ailemi bile terk edip bu şehirde tek başıma okumaya gelmiştim. Beni aldatıyormuş.
Başka kızlarla konuşurken duydum onu. Ama yok, yeter bu kadar. Terk edip gideceğim bu şehri. İlk uçakla nereye olursa olsun gideceğim.
Lan o Berkecan'ı ben öldürmez miyim? Bekle beni Berkecan!
Evet Bebiko, neredeyse bütün derslerin sıfır. Hiç ders çalışmıyorsun. Bu durumda maalesef seni okuldan atmak durumundayım.
Müdür bey lütfen beni okuldan atmayın. Bana bir şans daha verin. Sadece birazcık aşk acısı çekiyordum. Lütfen eğer beni okuldan atarsanız aileme ne derim? Nerede çalışırım? Nasıl yaşarım? Lütfen bana bunu yapmayın müdür bey.
Hayır, bu imkansız. Sana bir şans daha veremem.
Allah Allah, Euzubillahimineşşeytanirracim. Kanka ne yapıyorsun?
Lan müdür sen kimsin de benim kankamı okuldan atıyorsun?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kurtarın beni! Kimse yok mu? <coughs> Ambulans çağırın.
Kanka sen ne yaptın? Başımızı belaya soktun. Ne yapacağız biz şimdi? Hemen kaçıp gidelim buradan, çabuk ol. Aha, saçımın başımın haline bak. Ben bu durumlara düşecek insan mıydım be? O son cinayet işlemeyecektik kanka. Söyledim ben sana. Çiçekçi, çiçekçi geldi hanım. Çiçekçi. Abi güzel abim. Alıvermez misin bir tane sevdiğine güzel çiçeklerimden? Her renginden var. Pembe var, beyaz var, mavi var.
Ya sen çiçeği miçeği boş ver de gel benim dükkana işe başla. Hiç kimse yok çalışacak. Ne istiyorsan veririm para. Geç içeri, işe başla, hemen işe başla.
Allah! Şans ayağıma geldi lan. Ama bey amca bak şimdiden söyle, benim sabıkam var, ben karakolluk oldum yani, hapislerde yattım, o sana haberin olsun.
Aman aman beni öldürme de ne yaparsan yap umurumda değil. Gir içeri işe başla hadi. Hamburger yapacaksın.
Allah! Şans yüzüme güldü be. Allah'ım seviyormuşsun ya sen beni. Allah'ım hayır olamaz. İnanamıyorum. Evim yanıyor. Komşular yetişin, evim yanıyor. Kimsecikler yok mu? <laughs> Hayır, ne yapacağım ben şimdi? O kadar hamburgerciye çalışıp o kadar çok emek verip bu eve almıştım. Şimdi evim de elimden gidiyor. Tekrar eski hayatıma dönemem. Kurtarın! Kimsecikler yok mu? İtfaiyeci bey hanım abla lütfen söyle. Kurtarabilecek misin evimi?
Maalesef hanımefendi, evinizi artık kurtaramayız. Kül olmuş. Siz kendiniz sağ çıktığınıza sevinin en iyisi. Hadi hoşça kalın, geçmiş olsun.
İnanamıyorum. Allah'ım bu nasıl hayat be? Bu nasıl hayat? Bir kere de gör şu kulunu. Ben Ne yaptım da bunları yaşıyorum? <laughs> Lütfen yardım edin. Allah rızası için. Bir ekmek parası. Kimsecikler yok mu? Lütfen yardım edin. Açlıktan bayılacağım. Allah rızası için. 1 lira.
Hanımefendi ne işiniz var yerde? Lütfen yerden kalkın.
Sorma evladım. Çok hastayım. Evsizim. 1 lira bile param yok. Allah rızası için. Lütfen bana yardım et. Eğer fakirlere yardım edersen cennete gidersin derler. Lütfen bana yardım et. 1 liraya bile razıyım. Paran yoksa ekmeğe de razıyım. Beni burada bırakma çocuğum. Bana bir ekmek ver lütfen.
Al bunu teyze. Mutlu hayat senin de mutlu hayatındır.
Evladım, yavrum evladım. Allah senden razı olsun. Sen ne kadar iyi bir insanmışsın öyle. Ay Allah ne muradın varsa versin evladım. Sen olmasan, eğer sen olmasaydın açlıktan ölecektim. Ben gideyim kendime yemek alayım. Allah'ım şükürler olsun. Artık ben de zengin bir insanım. Artık benim de param var. Ne istersem yapabileceğim. İstediğim her şeyi yiyebileceğim. Ay bacaklarım tutmuyor. Aa, yardım edin! Yardım edin! Kimsecikler yok mu? Beyefendi! Beyefendi Allah belanızı versin. Aa, ölüyorum galiba. Hayatın sonuna mı geldik? Aa, Azrail! Evladım Azrail, nerede kaldın çocuğum? Beni unuttun bu dünyada. Gel artık al canımı, yaşayacak neyim kaldı başka. Azrail neredesin Azrail?
Kız teyze kız! Kalk kız! Azrail'i taş gibisin mübarek. Maşallah tütüsü. Hiçbir şey olmasa bir sene daha yaşarsın kız teyze.
Evladım. Ay, ay ne 100 senesi. Benim yaşayacak senem falan kalmadı. Çağırın o Azrail'i. Neredesin Azrail? Al canım, artık yaşamak istemiyorum. Ulan Azrail, Allah senin belanı versin. Nerede kaldın? Şu yaşta uğraştığım şeylere bak, zombilerle savaşıyorum. Vur lan beni, öldür lan beni. Artık yaşamak istemiyorum evladım. Öldürün lan beni. Öldürsene çocuğum. Öldür yoksa ben öldüreceğim seni. Öldür lan beni.
Teyze biz dostuz. Ben seni neden öldüreyim? Biz kardeşiz, biz dostuz.
Lan filmlerde öyle demiyor evlat. Öldürsene beni. Ne dostu ne kardeşi. Öldür lan beni. Öldür artık, dost olmak kardeş olmak istemiyorum ben. Ölmek istiyorum. Düşmanım ben sana. Ya sen beni öldürürsün ya ben seni öldürürüm. Duydun mu beni? Çek lan tetiği. Al şu silahı. Vur beni.
Teyze, sakin ol. Ben silahla vurulmam, ölmem.
Dostum, biz dostuz. Yaşasın Türkiye.
Lan Allah seni kahretsin be. Allah kahretsin. Azrail. Azrail. Allah'ım. Allah'ım 100 yaşına geldim. Hala taş gibi fıstık gibi koşuyorum Allah'ım. Neden ben ya Rabbim acılım artık istemiyorum yaşamak. İstemiyorum, ölmek istiyorum. Evlat öldür beni çocuk. Öldür. Öldür beni. Öldür beni.
Olur teyze, öldüreyim, ne güzel işte.
Öldür. Öldür evladım. Yaşamak istemiyorum. Allah. Allah'ım sonu da oluyor galiba. Gönder artık şu Azrail midir nedir? Kime gönderiyorsan gönder. Öleyim artık. İstemiyorum çocuğum zıplama üstümde. Allah. Bismillah. Ay neredeyim ben? Neredeyim?
Teyze, teyze maşallah taş gibisin, korkma teyze. Sapasağlamsın, hiçbir şey yok, yaşıyorsun.
Lan lan neredesin lan? Kim konuşuyor lan burada?
Teyze teyze ben başka yerden sesleniyorum sana. Ahiretten sesleniyorum. Dünyada insan kalmadı teyze. Maşallahım var, hala yaşıyorsun.
Lan Allah senin belanı versin Azrail, unuttun gittin beni burada. <laughs> Azrail.